Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Ee, Roblox'ta pet açacağız. Ee, ne zamandır bunun için biriktiriyordum. dört milyar tek coin, yüz on dört milyonda e, kısaca snow parası. Ee, ilk önce tek coins'tan açmaya başlayacağım. Videoyu durdurup kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Ve bildirim tuşunu açınız. Ee, ben ama ilk önce bir elmasımı alayım shop'tan. Bir de bakalım güncelleme geliyor mu gelmiyor mu diye. Evet hadi. Bakalım cumartesi günü güncelleme geliyor mu gelmiyor. Ee, alayım. Hadi. T-Base olmama çok az kaldı. Evet. Şimdi tek shop'a gidelim bakalım. Değil. Tabii ben bu yüz on dört milyon snow parasını e, size verdiğim taktikle yaptım. Acayip kolay. Azıcık daha kasarım ama okul başladığı için tabii arada kasamıyorum. Evet hadi. Bir şans basalım. Ne? bir milyar çok fazla olduğu için bundan açacağım. Ve bunda Galaxy Fox çok istiyorum. Tabii herkesin istediği gibi ben de istiyorum. En sonunda fuse yaparım güzel bir şey çıkarsa. Jelly Alien. Sanırım hep Jelly Alien verecek. Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım. Kaç kaç. Kaç kaç. Yine aynı verdi. Bir şey fark etmedi. Şimdiden bir milyar gitmiş. Yani çok hızlı gidiyor para. Tek coins biraz kasmak zor. <clears throat> Buraya da hala bir pet yumurta getirmediler. Yumurta ve Blue Fluffy sıfır nokta otuz üç güzel. Ama benim amacım Galaxy Fox. O çıkarsa çok iyi olacak. İşte çıkmıyor. Bunları fuse yapsam acaba ne verir?
Ee, ama dediğim gibi Galaxy Fox çok, herkes çok istiyor. <clears throat> Ben bunu ben bunu bile tüccardan aldım yani, çıkaramadım şunu. Ee, ve Red Fluffy. Fluffy'lerle çık gideceğiz sanırım böyle. Hiç yükselmeyecek sanırım. Sürekli Celal'in çıkıyor. Bakalım git gel yapalım. Ve Blue Fluffy güzel. Bir yandan da petlerimi şeye göndereyim. Steampunk Chest ne? Pardon, Giant Alien Chest. Bu adam niye bunları Dark Matter yapmıyor? Ben olsam şu ana kadar yapmıştım. Bence çok güçlü olacaklar Dark Matter yapar, yaparsa. Şimdi bile iki milyar kalmış. Daha ne ara? Yuh. Çok hızlı gidiyor derken bu sefer farklı çıktı. Hepsi çıktı diyecektim. Birisi çıkmadı. Ve uçmayı öğrenmiş. Ama daha yukarı. Şöyle. Hop. Yok. Hadi bundan çıksın. Ve Blue Fluffy. Ya ben üç tane Blue Fluffy çıkmış resmen. Ben bunları Dark Matter yap Dark Matter demişim. Fuse yapsam güçsüz bir şey verir. <clears throat> Allah'ım ya. Güzel pet ama benim dediğim gibi amacım Galaxy Fox. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı hızlı gidiyor. dört milyardan bir milyara indi. Bir dakika olmamıştır. Zaten Celal oldu. O ne? Evet, son iki tane, üç tane mi açıyor? Blue Fluffy. En azından azıcık şansım varmış.
Evet. Hadi. Celal'in üç yüz kırk beş milyon. Bu arada ben bunları koymayı unutmuşum. Yeni fark ettim. Ve en son Blue Fluffy çıkıyor. Ee, sekiz yüz on dokuz bin kaldı. Bunu hiçbir şey açamıyorum. Kaç tane Blue Fluffy var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlardan zaten bayağı var. Ee, Christmas Event'a gideyim. Ben bu görevleri tamamlamaz kalmış kaldı. Ee, arkadaşlar şu en son sizinle yaptığım görev şeymiş. Ee, şu oyuna yeni gelen ev var ya, kurabiye. Ondan iki tane kıracakmışız. Ben kırdım. Ben şu an dördüncü görevdeyim ve bin iki yüz tane benden şeker kırmamı istiyor. Bayağı fazla. Ee, bundan sonra elli tane de o kurabiye evden kırmamı istiyor. Çok zor görevler. Son iki görev bayağı zor. Evet. Haydi festivale başladık. Bismillah. Ben bunu gönderirken ee, bir önceki video yollanmıştı. Evet, hadi güzel bir şey ver. Hep bundan verme bana. Ee, buradakiyle buradaki petler aynı. Acaba güçleri mi değişecek? Bakayım. Tamam, festivale çıktı. Hayır. Gayet normal. Bir tek şu altmış beş ile otuz iki var. Bir de Huge Santa Cat olmadığı için bayağı zor. Evet. Bayağı zor demiş. Ve North Pole Wolf çıktı. Tabi işime yarar mı onu da bilmiyorum. üç milyarlık pet. Fuse'da yarar. Diyeyim. Ne diyeyim başka? Ben bundan açacağım aslında, gidip şundan açsam daha az olur. Ama işte bu defa da bu, e, bu altı yüz altmış dokuz milyonu tam vazgeçtim, bundan açıyorum.
Rudolf. Güzel ama tabii ki güzel petlerin çıkması da güzel olur. Ee, Rudolf çıktı yine. Hadi ben şu aslında sondan e, Huge Santa Elf değil de şu sondan ikinci, üçüncü veya ikinciyi çok istiyorum. Tabii şu Huge Santa Elf'i sayma. En sondakini çıkarmam imkansız da. Çıkaranlar vardır. Belki aranızdan birisi çıkarmıştır. Ve yüz milyon oldu. Festival ev, festival ev. Bu ne ya? Şansımız düştü. Hadi bize güzel bir şey ver. Hadi. Dolap verdi. Şu kaykayı gerçekten almak çok istiyorum. Ee, yılbaşı da yaklaşıyor. Yılbaşı da yaklaşıyor bir yandan arkadaşlar. Bakalım ne olacak festivaller. Ne zamandan beri pet açıyor ya? A F K mı, pet mi açıyor anlayamadım ben de. Rudolf. İçme yarar mı? Yaramaz. Hep aynı şeyleri veriyor oyun. Hep. Başka bir şey verse şaşıracağım zaten. Mesela bunu da verdi. Evet arkadaşlar, deminden beri açıyorum. Deminden beri. yüz milyondan kırk altı milyona indirdim. Ve bunlar çıktı. Videoda olmasam bu kadar pet çıkmaz. Hadi bunları bir full yapalım. Ondan sonra yine açmaya devam ederiz. Ya da etmeyiz. Bilmiyorum. Ee, beach. Hadi gidelim. Beach, beach. Gerçekten tarla sahipleri geldi. Evet. Bir full taktiği deneriz o sırada.
Şunların üçü ne veriyor? sekiz milyarlık pet verdi. Bunun golden'ı. Gelirken büyü de gelmiş bunlara. Onu fark ettim. Buna geldi mi? Agility geliyor zaten. Bak. Güzel güzel. O zaman iki tane şundan, bir tane bundan, ee, bir tane de bundan koyarsak ne veriyor? altı milyarlık pet veriyor. Ben bunu bana Rainbow'una verdi. on dokuz milyarlık e, Dark Matter'a koydum. Peki şöyle bir şey yaparsak şu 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 yok bir tane. Bu kadar, bunları yaparsak ne veriyor bize? on bir milyarlık pet veriyor. Gerçekten fazlaymış. Peki şundan dört tane, hatta beş tane koyalım. Bundan iki tane. Bundan bir tane koyarsak kaç geliyor? üç milyarlık şu kediden geliyor. Ryan Dark Matter'ı on milyar yapsam da bir işe yaramıyor. Boşuna elmas vermiş olurum. O zaman onu bir şey yapalım. Hayır, çok fazla oldu. Evet, fuse yaptım. Ne verdi? Bunu verdi. Ama ben bunu istemiyorum. Şunları fuse yaparsak ne veriyor? Vay, bir daha bunu ben tam on dört milyar verdi bu sefer de, koyarım yine şeye. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman bye bye.